Çocukla Sinema'dan herkese merhabalar. Çocuklarınızla birlikte yılbaşında keyifle izleyebileceğiniz 10 tane film, onu da Netflix'te var. Hadi başlayalım. İlk filmimiz okul öncesi çocukların çok sevdiği bir dizi olan, animasyon dizi olan Afacan Çöp Kamyonu'na ait 28 dakikalık bir kısa film. Afacan Çöp Kamyonu Noel Macerası. Burada tabii dizide çok sevilen bir çocuk karakteri olan Hank'in arkadaşlarıyla birlikte bir Noel hazırlığını izlemeye başlıyoruz. Noel Baba'ya bir hazırlık yapılıyor ancak Noel Baba geldiğinde kızağının bozuk olduğunu anlıyorlar ve hep beraber bir dayanışma içerisinde ona yardımcı olmaya çalışıyorlar. Film aslında hep beraber birlik olmak, dayanışma, sorun çözmek gibi sorunlara yaklaşmak gibi konulara dair çok pozitif, güzel bir hikaye anlatıyor. Çok sevimli, tatlı, sıcacık bir aile filmi, 28 dakikalık Afacan Çöp Kamyonu Noel Macerası. İkinci film Koyun Shaun filmlerinden bir tanesi. Koyun Shaun'un kendine ait bir dünyası var biliyorsunuz. Çok da filmi var. Hepimizin çok sevdiği bir stop motion. Aardman stüdyolarının bizim önümüze sık sık getirdiği filmlerden bir tanesi. Tekrar Koyun Shaun, Noel'den önce buluşalım. Bu filmi 5+ çocuklara öneriyoruz daha çok ve gene çiftlikte bildiğimiz gibi Koyun Shaun'un çiftliğinde bir Noel telaşı var, bir işte hazırlık var. Ancak burada Koyun Shaun tabii ki çok maceraperest, çok meraklı, çok hareketli bir koyun, kahraman. Ve çorapları hazırlıyorlar hediye için, Noel Baba'nın bırakacağı hediyeler için ve çoraplar küçük. Tabii ki Koyun Shaun daha çok hediye için çorapları büyütme fikri koyuyor ortaya ve hep birlikte daha büyük çoraplar arıyorlar. Çiftlik sahibinin evindeki çoraplar çok daha büyük ve dolayısıyla onları alıp kendi ağaçlarına, kendi evlerine koymaya çalışıyorlar. Bunun bir macerası var. Yine çok komik, daha çok biraz eğlenceye amaçlı bir film. Yine yarım saatlik bir kısa film ve hani çocuklara pozitif mesaj vermektense o işte yılbaşı tatili sırasında izleyebilecekleri, eğlenebilecekleri komik bir macera anlatmak hedeflenmiş. Hep beraber keyifle izlenebilecek eğlenceli bir Koyun Shaun filmi. Grinch 6+ verdiğimiz bir film. Özellikle de yılbaşı zamanlarında çok talep edilen bir hikaye, ünlü bir hikayeden uyarlanmış bir film. Biliyorsunuz Grinch aslında Noel'e karşı işte ya da yılbaşı kutlamalarına karşı bir karakteri anlatıyor. Whoville adlı bir kasabanın biraz yukarısında bir tepede köpeğiyle birlikte, Max'le birlikte yaşayan kahramanımız işte o kasabada kutlanan Noel işte ziyafetleri, Noel kutlamalarına falan ve bundan dolayı mutlu olan insanlara sinir olan bir karakter. Neden sinir olduğunu filmi ilerledikçe anlıyoruz. Bu huysuzluğundan dolayı o kutlamalara engel olmaya çalışıyor. Ancak tabii daha sonrasında aslında mutlu olmanın ne demek olduğunu, mutluluğun nasıl bir his olduğunu yavaş yavaş yaşadıkları sayesinde anlamaya başlıyor. Son derece neşeli, son derece renkli, iyi çekilmiş, iyi yazılmış bir komedi anlayışıyla gerçekleştirilmiş bir animasyon Grinch. 6+ çocuklarla hep beraber keyifli izlenebilir. Sırada Robin Robin var. 6+ önerdiğimiz bir film. Yine ünlü bir çocuk kitabından uyarlama. Daha henüz yumurtadayken bir kaza sonucunda bir fare ailenin eline düşen bir küçük kuş yavrusu Robin'in hikayesi bu. Tabii ki fare aile onu yetiştirdiği için onlar gibi işte kırıntı, yemek artıklarını arayıp tarayan bir küçük kuş yavrusunun hikayesi bu. Tabii orada o yılbaşı sırasında bir saksağanla tanışıyor ve onunla birlikte bir yemek kırıntıları arama operasyonu başlatıyor Robin. Ancak o gece tehlikeli bir fare onların peşine düşüyor. Bütün hikaye gece geçtiği için ve bu fare de biraz hikayenin içine girdiği için bazı sahneler biraz karanlık. Özellikle 6 yaştan küçük çocukların, hassas çocukların ürkebileceği bazı sahneler var. Ancak yine de işçiliğiyle, anlattığı hikayenin de heyecanıyla oldukça ilginç bir 30 dakika izliyorsunuz. İyi bir çocuk filmi ancak dediğim gibi biraz karanlık bir takım öğelere de sahip. Dikkatli olmakta fayda var. Şakrak Jangle'ın Noel Sevinci. Bir zamanlar çok başarılı ve işinde çok iyi olan bir oyuncakçı olan Jangle bir icat yapıyor. Yeni bir oyuncak keşfediyor ve bu bir robot. Bu robot biraz nasıl diyeyim kibirli bir edayla ortaya çıkıyor. Ve bu fazla aşırı bilgiç olan Jangle icadı, bu robot bir anda özellikle dükkanın çırağıyla da değişik bir iletişim kurmayı başarıyor. Buradan itibaren son derece beklenmedik yerlere doğru giden değişik bir hikaye izlemeye başlıyoruz. Müzikal ve oldukça da aslında hareketli müziklerden oluşturulmuş bir tasarımı var filmin. Özellikle müzikal seven çocuklar bu son derece renkli, hareketli ve cıvıl cıvıl filmi beğeneceklerdir diye düşünüyorum. Güzel bir yılbaşı etkinliği olabilir. Sıradaki filmimiz Klaus. Klaus yayınlandığı zamandan beri Netflix'te en çok izlenen animasyonlardan bir tanesiydi. 7+ çocuklara önerdiğimiz tatlı bir yılbaşı filmi.
Jasper adlı genç bir oğlan var. İmtiyazlı bir babanın evladı. Çok iyi yetiştirilmiş, işte biraz fazla şımarık, keyfine de düşkün bir arkadaş kendisi. Biraz bu burnu sürtülsün diye babası tarafından uzaktaki bir adaya gönderiliyor Jasper. Ve orada oranın halkı ikiye bölünmüş, birbirleriyle kavgalı ve küsler. Ve bu ortamda Jasper'ın görevi 6000 tane mektup biriktirmek. İnsanların birbirlerine 6000 tane mektup yazmasını sağlamaya çalışıyor. Bunun için de bir oduncudan yardım istiyor. Klaus adlı bu oduncu insanlara hediyeler yapmayı seven bir oduncu. Tam aslında Jasper'ın karşıtı bir karakter. Birbirlerine çok iyi geliyorlar ve birbirlerine yardımcı olmaya başlıyorlar. Gerçekten başından sonuna hem komik hem de ilgiyle izlenen bir hikayeye sahip. Son derece renkli, güzel bir film Klaus. Şimdiki filmimiz Nicholas. Nicholas da ünlü bir çocuk kitabından uyarlanmış tatlı bir film. 7+ verdiğimiz, önerdiğimiz bir film. Özellikle de annelerini kaybetmiş olan 3 kardeş buruk ve umutsuz bir yılbaşı geçirmek üzerelerken babaları teyzelerini çağırıyor. Tabii biraz yaşlı bir teyze geliyor başlarına ve en başta çocuklar bundan biraz huzursuz oluyorlar ancak teyzelerinin çok ilginç hikayeleri var. Ve o anlatmaya başlıyor. Anlatmaya başlayınca da biz de çocuklarla birlikte yeniden umutlanmaya, işte mutluluğu yeniden hayatta aramaya başlıyoruz. Son derece tatlı, duygusal, umutlu bir film. Nicholas, hep beraber ailece izlenmesi de son derece faydalı bir film. Pozitif mesajları da çok fazla. Nicholas'ı da listemizin hemen 7. sırasına yerleştiriyoruz. Listemizin son 3 filmi de aslında yılbaşında ya da Noel'de geçiyor değiller. Ancak Netflix'te izleyebileceğimiz ve bu yıl içerisinde girmiş çok tatlı, çok iyi 3 tane film olacak. Bakalım onlar neler. Evet, bu sene en çok izlenen filmlerden bir tanesi Sihirbaz'ın Fili'ydi. Özellikle animasyon severler de büyük küçük herkes çok sevdiler. Çünkü oldukça pozitif ve gerçekten çok tatlı, pek de fazla rastlanmayan bir hikaye anlatıyor. Yani bir kardeşini bulma hikayesi ama bir yandan da son derece umut verici ve gerçekten de hani pek fazla girilmeyen bir detaylarla süslü, sevimli bir film. Sihirbaz'ın Fili'nde kardeşini arayan bir erkek çocuğun hikayesi anlatılıyor. Hem paylaşmak temalı hem de umut etmeyi hiç bırakmamak, inat etmek, kararlılık göstermek ve bir şeye doğru, hedefe doğru kararlılıkla yürümek üzerine çok tatlı, sempatik, harika ve iyi duygular veren bir hikayeye sahip bir film.
Komedyen Adam Sandler'ın yapımcılığını yaptığı ve baş karakter Leo'yu seslendirdiği bir film bu yılın sonlarına doğru geldi ve bütün dünyada çok büyük ilgiyle karşılandı. Biz de çok sevdik Leo filmi. Biliyorsunuz Amerikan ilkokullarında ya da okul öncesi işte sınıflarda hep bir hayvan var. Her sınıfın bir hayvanı var. Aslında burada da bu sınıfın hayvanı bir kertenkele. 75 yaşına basmış ve tam da o günlerde kertenkelelerin ömrünün 75 olduğunu öğreniyor. Yani hayatımın son zamanlarını bir sınıfta geçirmek istemiyorum deyip kaçmak planları yapıyor. Ve o sıralarda da her hafta sonu o sınıf hayvanını evine götürüp ona bakmakla yükümlü olan çocuklar, her birinin kendi sorunları var. Leo bu kaçışlarını hep onların sorunlarını çözmek için erteliyor. Son derece güzel bir hikaye, harika müzikler, çok tatlı karakterler ve çocuklara diyor ki büyüklerinizi dinleyin, büyüklerinizin hayat tecrübelerinden faydalanın. Onlar size belki de yardımcı olabilecek bazı şeyler önerebilirler. Çok tatlı, çok güzel mesajlara sahip ve çok komik bir film Leo. Son filmimiz bir efsanenin devam filmi. Evet, Tavuklar Firarda 2000 yılında hayatımıza girmişti ve gerçekten de baştan sona keyifle izlenen harika bir filmdi. Tam 23 yıl sonra devam filmi geldi. Slow motion ve kil animasyon denilen bir teknikte yapılan bu harika filmin devam filmi de yine ilki kadar neşeli. İlk filmde tanıdığımız tavuklar ve işte Rocky ve Ginger, biliyorsunuz bu ikisi birbirlerine çift olmuşlardı. Onların bir tane de kızları olmuş. 23 yıl sonra o kızlara tanışıyoruz. Molly son derece meraklı bir tavuk ve bir tavuk çiftliğini merak ediyor. Oraya yanlışlıkla ve bu merakı yüzünden düşüyor. Ve anne babası onu oradan çıkarmak için bir ekip kuruyorlar ve hep beraber bu son derece tehlikeli tuzaklarla kurulu, teknolojik bir takım tuzaklarla kurulu çiftlikten onu kurtarmaya çalışıyorlar. Ve biz de yeniden çok heyecanlı ve çok komik şeylerle dolu bir maceraya kapılıyoruz. Gerçekten de Tavuklar Firarda kurtarma operasyonu bu senenin sonunda gelen hoş bir sürpriz ve hepinize de ailece izlemenizi tavsiye ettiğimiz bir film. Evet, bu 10 filmde Netflix'te merakla, ilgiyle ve eğlenerek izleyebileceğiniz, çocuklarınızla birlikte izleyebileceğiniz tatlı filmler. Başka videolarla önümüzdeki zamanlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Çocuklasinema.com'u takip etmeyi ve kanalımıza da abone olmayı kesinlikle unutmamanızı tavsiye ederiz. Hepinize iyi yıllar, mutlu günler.